Merhabalar, yatırım ve finansa hoş geldiniz. Ben Talha Göktaş. Bugün sizlerle beraber yine çok değerli bir videoyla karşınızdayım. Önemli açıklamalar var. İki gün sonra piyasalar tamamen değişecek. Kıyamet mi kopacak? Yeni bir altın çağı mı başlayacak? Bundan bahsedeceğiz. Bunun dışında endeksimizin ne yapacağından, hisselerimizin durumundan, haberlerden ve diğer sermaye piyasalarından, altından, gümüşten bahsedeceğiz. Hafta sonu yaptığımız belli başlı açıklamalara değineceğiz. Yani dün aslında videolarımızda birkaçında böyle bir düşüşün olabileceğinden bahsetmiştik. Bunu neye dayanarak söylemiştim peki ben? Şuna dayanarak söylemiştim. Hatta çok dil döktüm dün size, aşırı sert alımlar yapmayın yapmayın diye. Yani yavaş yavaş piyasayı düşürdüler. Sen kardeşim bunu neye dayanarak söyledin? Çünkü cuma günkü yükselişin sebebinin iki gün sonra kopabilecek kıyamet olduğunun farkındayım. İki gün sonra piyasalarımızda, yani arkadaşlar on sekiz Eylül'de piyasaları tamamen değiştirecek bir karar geliyor. Baktığımızda arkadaşlar, dediğim gibi buradaki on sekiz Eylül verilerinde on sekiz Eylül'de F E D faiz indirimi gelecek. İki gün sonra, çok az kaldı. O beklenen büyük bir gün geldi ve genel olarak aslında ne olacağını biliyoruz. O yüzden piyasalarımız cuma günü yükseldi. Diyeceksin ki bizim borsamız düşmüştü, o yüzden yükseldi. O yüzden değil arkadaşlar. Yani kripto piyasası yükseldi, altın, gümüş yükseldi, her türlü sermaye aracı yükseldi. Bu tamamen F E D faiz indirimiyle alakalıdı. Tarih yaklaştıkça da bugün bir düşüş geldi. Daha çok ben söylediğim gibi dokuz bin dört yüz seviyesi endeks için daha güzel bir alım bölgesi. dokuz bin dört yüz sekiz bin sekiz yüz arasını beklemek çok daha kaliteli olabilir sizin için. yüzde altmış ihtimalle dört yetmiş beş beş puan aralığında kalacak. yüzde kırk ihtimalle de beş beş yirmi beş aralığında kalacak. Yani yüksek ihtimal ki yani öyle düşünüyoruz. elli baz puan civarında bir politika faiz indirimi gelecek. Şu anki beklentilerimiz elli baz puan. Bununla beraber piyasalarımızda resesyon olmadan bu iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşin başındaki enflasyon sıkıntılarını çözebilirse Amerika, bu dünya piyasalarına ve Borsa İstanbul'a pozitif yansıyacaktır. Kısa vadede, hani kıyamet diyorum ya, gerçekten kıyamet. Traderlar için, daha doğrusu işi bilmeyen trader için doğrayacaklar insanları. Bu haberin gazıyla beraber piyasalar bir aşağı bir yukarı hacimlenmeye başlayacak ve bunun sonucunda orada birçok kişi aa borsa düşüyor satmalıyım, aa borsa yükseliyor almalıyım mantığıyla çok güzel paralar kaybedecek. Bu dönemlerde pozisyonlarınızı korumalı veya benim sana katıl tarafında söylediğim veya normal tarafta söylediğim net şekilde alım sinyali veren trade hisselerini almanız çok daha faydalı olacaktır. Öyle risklenmelerden kesinlikle ama kesinlikle kaçının. İlerleyen dönemlerde yine F E D faiz indirimlerinin yirmi beş baz puan, Diğer ay arkadaşlar yine yirmi beş baz puan şeklinde yavaş yavaş veya elli baz puan şeklinde yavaş yavaş aşağı inmesi bekleniyor. Bu resesyon olmadan bu süreci atabilirsek piyasalarımız açısından şunu diyebilirim ki bizim yerli piyasalar, Borsa İstanbul'dan bahsediyorum, güzel bir artış gelir. Bunun üzerine Donald Trump'ın seçimi kazanması ve ayrı şekilde arkadaşlar Fed faiz indirimi de kripto para piyasalarına pozitif etkilenecek. Hani, e, pandemi sonrası dönem var ya, çoğu kişinin zengin olduğu. Bunun gibi olmasa bile buna benzer bir iki bin yirmi beş yılı yaşama şansımız söz konusu. Ki açıklama kısmında arkadaşlar hem Binance T R'nin hem Bitlo'nun linklerini koyarım. Oradan altın, gümüş, kripto şeklinde, token şeklinde veya kripto paraları yavaş yavaş biriktirebilirsiniz. Diyeceksin ki şimdi almalıyım. Hayır arkadaşlar, ben kripto YouTuber falan değilim. Öyle kripto al, kripto al, kripto al falan bunları üzerine vuracak bir insan değilim. Ama uzun vadede özellikle Bitcoin, Sol, Ethereum gibi araçların yavaş yavaş biriktirilebileceğini düşünüyorum ki özellikle Bitcoin'in yavaş yavaş ama bakın çok yavaş şekilde her gün haftalık alımlarla biriktirilebilir. Açıklama kısmındaki Bitlo linkine girerseniz size bin T L bonus veriyor. Bir hafta içerisinde bin T L'yi bin iki yüz T L veya bin beş yüz T L yaparsanız bin T L üzerindeki rakam sizin olur. Paraya batırdığınız hiçbir şey olmaz. En azından üye olup deneyebilirsiniz. T C kimlik onayı ve mail onayından sonra başlayabiliyorsunuz. Ayrıca altın ve gümüş de biriktirebilirsiniz orada. Bunun dışında endeks tarafına geçmek istiyorum. Ardından haberlere geçeceğiz. Teknik olarak baktığımızda R S I seviyesinde şu an bir kırılma gelse bile daha çok dokuz bin beş yüz kırk iki seviyelerinde, dokuz bin beş yüz otuz seviyelerinde yatay sinyal gideceğini gösteren bir teknik söz konusu. Ayrıca üst Bollinger ve alt Bollinger bandlarında net bir hareket olmaması, tabii ki alt Bollinger bandı düşüyor, bunu inkar edemeyiz. Ama üst Bollinger bandında ve Kauf bandı bir hareketlenme söz konusu değil. Bakın ne, ne Kauf bandı ne Bollinger bandı, en azından üst Bollinger bandı aşağı doğru bir hareketlenme şu anlık yapmadı. O da aşırı sert düşüşlerin yani gelebilecek tabii ki sekiz bin sekiz yüz riski hala devam, hatta sekiz bin yedi yüz seksen riski hala devam ediyor. Ama şu an en azından birkaç günlük grafiklerde daha çok sekiz bin beş yüz kırk sekiz bin dört yüz seksen bantlarında yatay seyirde gitme şansı daha yüksek. Ayrıca M A C D seviyesi o kadar kötü değil. C C I seviyesi tam tersi yükselmiş durumda. Yani aşırı sert çakılışlar yerine ben biraz daha traderların kaybedeceği bir piyasa şu anlık bekliyorum. Dolar tarafında ise iki yüz seksen bir dolar seviyesindeyiz. Burada da işte iki yüz yetmiş sekiz civarına kadar inme ihtimali piyasalarımızın var. iki yüz yetmiş sekiz dolar bizim desteklerimizden biri. Oraya kadar inerse veya iki yüz yetmiş yedi dolar civarına kadar inerse şaşıracağımı pek fazla düşünmüyorum. Kripto tarafına geldiğimizde Bitcoin tarafında düşüş devam ediyor. Buradaki altmış bin bandından düşüş geldi ki yine bunu söylemediysen yalan söylemiş olursun. Kauf bandından güzel bir sekiş geldi. Teknik uydu. Yani özellikle elli dört bin, elli beş bin, hatta buradaki daha önce geldiği gibi elli iki bin seviyelerine gelirse Bitcoin, yani böyle Donald Trump seçimlere çok geri düşmediği sürece Bitcoin tarafında da alım bölgeleri olabilir.
Bununla beraber Ethereum iki bin dört yüz civarından düştü. Hala düşüş sinyali veriyor, yükseliş sinyali vermiyor. Özellikle tekrardan iki bin iki yüz otuz iki bin iki yüz kırk seviyesine gelirse yine güzel bir teknik sinyal verebilir. Güzel bir al sinyali verebilir. Özellikle iki bin iki yüzün altı seviyeler Ethereum için bence fena seviyeler değil. Yani özellikle bakın Binance T R'de staking diye bir şey var. Oraya staking'e gittiğinizde Ethereum'unuzu koyuyorsunuz. O her gün size kendi kendine daha fazla Ethereum üretmeye devam ediyor. Güzel bir sistem. Durduk yere mevduat faizi gibi bir gelir elde ediyorsunuz. Sol tarafına geldiğimde yükseliş beklemiyorum. Şu anlık düşüş bekliyorum kısa vadede. Hani üst Bollinger Band Kaufman'ın altına bile sızmış. Burada da teknikler geçerli. Teknikler. Ki bunu yirmi dört Ağustos'unu anlıyoruz. Bakın Bollinger'a değmiş ve sert düşüş yaşamış. yüz yirmi dört bandına kadar in-, inme imkanı var. Oralar bizim için daha makul alım seviyeleri diyebiliriz. Baktığımızda ons altın tarafında iki bin beş yüz seksen dolar seviyesindeyiz arkadaşlar. Önemli bir seviye, gerçekten baya baya önemli bir seviye. Altında güzel yükselişler oldu. Şu anlık, e, özellikle iki bin beş yüz doksan beş üzeri riskli seviyeler. Ben daha çok altın alıcılarının piyasanın geri düşmesi durumunda iki bin beş yüz yirmi beş bandından almasını söyleyebilirim. Şu anki iki bin altı yüz dolar civarı aşırı uygun bir dönem değil. Altın daha artacak mı? Altın daha artacak. Bunda bir şeyim yok. En azından bir üç bin iki yüz üç bin üç yüz T L civarını görür diye düşünüyorum bu sene içerisinde. Dolar yavaşladığı için eski tahminlerimiz üç bin sekiz yüzleri falan görmez. Ama üç bin üç yüzleri falan görür diye tahmin ediyorum. Bir yüzde yirmi daha potansiyeli var diye tahmin ediyorum doların. En azından yüzde yirmi olmasa bile yüzde on beş potansiyeli vardır gram altının. Ama dediğim gibi aşırı aşırı değil. Bir yıl boyunca yavaş yavaş artacaktır. O yüzden buradaki iki bin beş yüz otuzlara inme şansı denenebilir. Çok sert artışlardan sonra zaman zaman Temmuz'da olduğu gibi düşüşler gelebiliyor. Gram altında iki bin sekiz yüz yirmi civarındayız. Güzel bir artış olmuş gerçekten. Güzel karlı bir alışa benziyor şu anlık gram altın tarafında. Bu tarafta da aşırı sert alımlar yerine yavaş yavaş alımları önerebilirim. Diyeceksin ki sen zamanında özellikle iki bin yedi yüz seviyesi bırak Temmuz ayında iki bin beş yüzlerdeyken falan al al al, Haziranlardayken al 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 veya işte Mart ve öncesinde al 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 diye bağırıyordun. Arkadaşlar zaman. Yani Şubat'ta bin dokuz yüz T L yüzde elli artış sergilemiş. O zamanlar bas bas bağırdım. Altın alın, gümüş alın, gümüş alın ki şu an biraz daha gümüş tarafında kuvvetliyim. Yani güzel yükseldi. Şu an artık bağırmayı düşünmüyorum. Artık yavaş yavaş toplayın. Öyle altında Şubat öncesi gibi aşırı sert bir yükseliş ben şu an piyasalarımızda beklemiyorum. Ee, özellikle Fed faiz indirimi de güzel gelirse, resesyon olmadan piyasaları geçersek altın tabii ki büyük bir da-, darbe yemeyecektir ama altına gelecek hacim bölüneceği için altın tarafında aşırı sert bir artış gözükmez. Gümüş tarafında otuz T L seviyesindeyiz. Kesinlikle alım seviyesi değil. Yani otuz T L üzerine kalıcılık sağlayamadı. Çünkü otuz bir otuz bölgesinde bizim direncimiz var. Ben yüzde açıkçası arkadaşlar burada ikilik bir kazanç için bu hisseye, e, si-, gümüşe yüklü girmeyi mantıklı buluyorum. Daha çok uzun vade yavaş yavaş biriktirebilirsin dediğim gibi. Bunu da açıklama kısmındaki Bitlo'dan oradan altın ve gümüş alabilirsiniz arkadaşlar.
Ben e, banka komisyonundan banka komisyonu ödemek istemiyorum diyorsanız orada kripto şeklinde altın ve gümüş satılıyor. Alış satış miktarları aynı. Ee, Amerikan borsasında yine bugün bir düşüş geldi. Dediğim gibi birkaç gündür fiyatladı, fiyatladı, fiyatladı. Tarih yaklaşınca sıfır seksenlik bir düşüş yaşadı. Burada on dokuz bin iki yüz seviyesine kadar düşme imkanı var. Ardından gelecek Fed faiz kararına göre bunun yükselip yükselmeyeceğini söyleyebiliriz ama uzun vadede ben dediğim gibi özellikle resesyon riski ortadan kalktıktan sonra tekrardan yirmi bin seviyesine kırabileceğini düşünüyorum. Japon piyasalarında da büyük bir sıkıntı şu anlık gözükmüyor. Haberlerimize geldiğimizde arkadaşlar isterseniz durdurup aracı kurum dağılımlarına bakabilirsiniz buradaki hisselerin. Hızlı geçiyorum ben. Şimdi e, madencilik, servis taşımacılığı, teknolojik ürün, destek hizmet, turizm artarken spor, mobilya, emeklilik, tarım, hayvancılık, dayanıklı tüketim düştü. Koza, A T M, S N, Gübre, Kocaer, Göltaş artarken Borusan, Türk Telekom, Enka, Turkcell, Mavi düşen hisselerdi. Ayrıca halka arzlarımızda büyük çakılmalar geldi. Şaşırdık mı? Açıkçası çok fazla şaşırmadık. Niye dersen? Arkadaşlar bunlar iyi halka arzlar değil. Yani Özata Denizcilik fena sayılmaz açıkçası. Bunu yalan söyleyemeyiz. Düşük ödenmiş sermaye. Günde E G niye çok düşmüyor? Düşük ödenmiş sermaye. Yani burada olay aslında daha çok düşük ödenmiş sermaye. Yoksa işlerindeki mesela en güzel halka arzları sayayım. Horoz ve Yiğit. İki halka arzımız. Yanlış açtık. Horoz ve Yiğit iki güzel halka arzımız. Biri tavan yapmış ama şu ana kadar neredeyse hiç yükselmemiş. Yani halka arzı olduğundan beri yüzde üç yükselmiş. Diğer Yiğit bugün düşse bile muazzam artış yapmış. yüzde altmış civarında. Yani son dönemlerin en iyi halka arzlarına bunlar diyebiliriz açıkçası. Genel olarak bu şekilde işlem görüyor. Diğer halka arzları pek fazla sevmiyorum. Bunun dışında haberlerimize geldiğimizde Peker Gayrimenkul tarafında arkadaşlar bakın burada G G Gayrimenkul'ün sahip olduğu tüm varlık ve yükümlülüklerin bir bütün halinde kayıtlı değerleri üzerinden devralınarak tasfiyesiz infisahı suretiyle şirketin G G Gayrimenkul ile birleşmesine karar verildi. Önemli bir iş. Peker Gayrimenkul'e yarın pozitif etki yapabilir. Ford Otosan tarafında haberimiz var. Ee, Genel Müdürü Güven Özyurt demiş ki Yeniköy fabrikası, Yeniköy fabrikasında ürettiğimiz ticari vasıtaların içten yanmalı, hibrit ve elektrikli modelleri bir arada üretilmeye başladı. Sene sonuna kadar Doğu Romanya fabrikasındaki modeller de kademeli şekilde elektrikli otomobil elektrikli olarak üretilecek ve sevkiyatları başlayacak. Önümüzdeki sene aynısını kamyon içinde göreceğiz dedi. Bu işler devam ettiği sürece Koç Holding ve Koç Holding iştiraklerinde özellikle Ford Otomotiv'de uzun vadede artışlar devam edecektir ki ben bir ay içerisinde Ford'un tekrardan kendini bin T L bandı üzerine atabileceğini düşünüyorum. Bakın şu anki fiyatına geldiğimizde sekiz yüz doksan dört T L civarında. Bir ay içerisinde yüzde on bir yükselişle bence kendini bin T L üzerine atma imkanı söz konusu.
Bununla beraber kon-, kontur tarafında haberimiz var. Türkiye Selüloz Kağıt Ağaç ve Ağaç ve Mamulleri İşçileri Sendikası ile imzalanan iki yıllık toplu iş sözleşmesinin süresi otuz bir Ağustos sona erdi. Yeniden iki yıllık dönem için sözleşme yapmak üzere, e, işçileri arkadaşlar görüşmeye başlanacak deniyor. İşte bu riskli bir karar. Bu dönem bu, bu tür işlerden önce yani yüksek girişler yapmayın diye söylüyorum. Yani bu haberin şu an bu arada kartona hiçbir etkisi yok. Karton kendi kendine yükseldi. Şunu söylemek istiyorum sadece. Yani bu tür sendika, özel işçi sendika durumlarında bazen sıkıntılar çıkabileceği için bu tarihler yaklaştığında çok fazla trade işleminden uzak durun. Bir anda böyle yüzde on beş, yüzde yirmi falan hissemizin düşme imkanı söz konusu. Otomotiv üretimi daraldı deniyor. Ki bundan daha normal bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten daha normal bir şey yok. Yani şu an piyasalarımızdaki yüksek politika faiz oranlarıyla böyle bir durum gayet ama gayet normal diye düşünüyorum. Genel olarak piyasalarımızdaki haberler bu şekildeydi. İlerleyen günlerde biraz daha pozitif haberler görme imkanımız çok güzel olabilir. Özellikle dediğim gibi dokuz bin dört yüz altında yavaş yavaş bu hisseleri toplamaya başlayabiliriz. Bunun dışında bakın son bilançolar tarafına gelmek istiyorum. Ee, özellikle iki bin yirmi beş yılında gayrimenkul sektörünün pozitifleşmesiyle beraber burada güzel bilanço açıklayan şirketlerin çoğu daha güzel artışlar yaşayabilir. Mesela bugün bilançosuyla beraber Reysaş Gayrimenkul güzel bir artış yapmış. Uygun çarpanlara sahip öz kaynak gücü kuvvetli, e, şirketlerden biridir. Uygun şirketlerden biridir. Bu tür şirketlerin iki bin yirmi beş yılında resesyon gelmezse değerlenme imkanı var. Bunun dışında son bir hisseye bakıp yavaştan videoyu bitireceğiz. Dediğim gibi çok ama çok dikkatli olun iki gün sonrası için. Piyasa bambaşka olacak. Dediğim gibi bir de bunu göstereceğim sizlere. Horoz Lojistik'in bugün yükselmesinin sebebi arkadaşlar net borçların neredeyse bitmiş olması, finansal borç düşüşü, öz kaynak düşüşü, net dönem karı artışı, dönem varlık artışı ki duran varlık biraz düşse bile toplam varlıklar artışta, çarpanlar makul değerlere ulaştı. Özellikle yüzde yüzlük öz kaynak artışıyla beraber Horoz Lojistik bence ilerleyen dönemlerde bambaşka seviyelere erişebilecek önemli şirketlerden biri. Alım seviyesi için de özellikle orta uzun vadede gayet makul bir şirket. Bunun dışında Smart'ın da bugün bilançosu geldi ve şirket güzel bir bilanço açıkladı açısından, net dönem karı açısından önemli. Geçen sene çünkü bayağı düşüktü bilançosu. Öz kaynak artışları var, varlık artışları var. Bununla beraber hissemiz tavana gitti arkadaşlar. SmartX'in bundan sonra tavan yapacağı sorusuna şöyle cevap verelim. Tavandaki lot sayısını ben size göstereyim. Tavanda iki milyon civarı lot var ki otuz bir milyon ödenmiş sermaye için önemli. Yani yarın tavan yaparsam evet iyi hoş ama bu hisse tavanı bozduğunda genel olarak satmanız sizin için daha mantıklı olacaktır. Sadece bir bilanço ile uzun süre hissemizin tavan tavan serisine devam etmesi şu anlık çok zor. Yani trend olarak bakarsak, destek direnç olarak bakarsak Smart tarafına, özellikle şu an direnç bölgesindeyiz. Yani otuz dört T L seviyesine gelip oradan tepki düşüşü yeme ihtimalinin çok ama çok yüksek olduğunu düşünüyorum.
Genel olarak benim diyeceklerim bu kadardı. Bakın yine tekrarlıyorum arkadaşlar. Lütfen ama lütfen iki gün sonra gelecek Fed faiz kararını çok dikkat edin. Çünkü neredeyse üç dört aydır gelmiş, dünya piyasalarına gelmiş en önemli haber bu. Öyle boş bir içerik değil. Ki bununla ilgili çok daha detaylı bir videoda kanalda olacak. Sizden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olup bildirimleri açmanız. Katıl tarafına gelebilirsiniz. Özellikle iş insanı üyelik seviyesinde yarın itibariyle yine bol bol video gelecek. Taşınma süreci neredeyse bitti. Bir internet bağlanması kaldı eve. Şu anda mobil veriyle idare ediyorum. İnternette bağlanınca eve yine tam gaz hem uzun arkadaşlar hem normal tarafa hem de katıl tarafına videolar tam gaz gelmeye devam edecek. Hepinize ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.